Alanya'nın tanınmış ailelerinden Azakoğulları'nın damadı, Alanya Hamdullah Emin Paşa Koleji eski başkanı Mithat Bileydi'nin oğlu İrfan Bileydi evinde ölü bulundu. Alanya Hamdullah Emin Paşa Koleji eski başkanı Mithat Bileydi ve Alanyalı ünlü işadamı Necati Azakoğlu'nun kız kardeşi Hayriye Azakoğlu Bileydi'nin otuz iki yaşındaki oğulları turizmci İrfan Bileydi, henüz belirlenemeyen bir nedenle evinde ölü bulundu. Edinilen bilgilere göre, acı olay Bileydi ailesinin Hasbahçe Köşk evlerinde bulunan villalarında meydana geldi. Gece geç saatlerde eve gelerek annesine "Ben yatıyorum" diyen turizmci İrfan Bileydi'nin vefatı, sabah geç saatlerde hala uyanmayınca ortaya çıktı. Yatağında vefat eden genç turizmcinin ölüm nedeninin adli tıp raporuyla belli olacağı öğrenildi. Alanya'nın tanınmış ailelerinden Azakoğulları'nın damadı, Alanya Hamdullah Emin Paşa Koleji eski başkanı Mithat Bileydi'nin, oğluyla aynı adı taşıyan babası İrfan Bileydi de on bir Ağustos iki bin yirmi bir tarihinde Antalya'da vefat etmişti. Merhum İrfan Bileydi de Antalyalı ünlü bir iş adamıydı. Dim Medya, Alanya'nın sevilen genç turizmcisi İrfan Bileydi'ye Allah'tan rahmet, Bileydi ve Azakoğlu aileleri ile sevenlerine başsağlığı diler.